Merhaba arkadaşlar, ben Oğuz Kutu Mania hesabımıza hoş geldiniz. Öncelikle bizi takip ettiğiniz için teşekkürler. Sayımız iki yüz elliyi bulduğu için bir oyun tanıtımı videosu çekmek istedik. O yüzden de size bir Japon oyunu olan Machikoro'yu seçtik. E, niçin Machi Koro? E, öncelikle bu oyunda hem çocuklar hem yetişkinler beraber oynayabilirler diye düşündük. Eğlenceli, tasarım da güzel, e, eğlenceli bir zar oyunu. E, biraz ticaret de var işin içerisinde, biraz strateji ama e, eğleneceğinizi düşünüyoruz. Oyundaki amaç e, oyuncuların e, elde ettikleri gayrimenkullerle beraber e, başkan oldukları şehirlerdeki dört tane çılgın projeyi en kısa sürede gerçekleştirmeleri. Oyun iki ila dört kişi arasında oynanıyor. Yaklaşık olarak otuz dakika sürüyor. Oyun kurulumunu yaptık. on beş tane gayrimenkul var pazarda ve oyunculara verdiğimiz dört tane çılgın projenin inşa halindeki durumu, iki tane de standart kart. Bunlar buğday tarlası ve pastane. Her oyuncu da bunlardan olacak. Bunların yanlarında herhangi bir şekilde bir altın ibaresi yok. Standart kart olduğunu belli etmek için diğerlerini ayırabilirsiniz kolaylıkla. E, amacımız dört tane çılgın projeyi en kısa sürede gerçekleştirmek. Peki bunu nasıl yapacağız? E, altın kazanmamız lazım. Örnek veriyorum, tren istasyonu, bu çılgın projelerden bir tanesi, alışveriş merkezi, eğlence parkı ve radyo kulesi. Örnek veriyorum, tren istasyonunu eğer gerçekleştirmek isterseniz yan tarafında bulunan dört altını kasaya vermeniz gerekiyor. dört altını kazanmak için de sizin e, bu pazardan bir gayrimenkulü alıp bu gayrimenkul üstünden e, geri et, et, elde etmeniz gerekiyor. E, onu nasıl yapacağız? Örnek vereyim. E, mesela şu an elimizde sadece buğday tarlası ve pastane var. Sadece bu kartlardan gelir elde edebiliriz. İlerleyen turlarda zar attıktan sonra örnek veriyorum üç geldi. Elimde pastane kartı olduğu için ve pastane kartında da üç olduğu için ben kasadan bir altın alabiliyorum. Daha sonra oyuncu isterse kendi altınlarıyla beraber bir gayrimenkul alabilir. Örneğin üç altına ormanı alabilir. Bundan sonrasında eğer ormanı ben portföyüme katarsam, şehrime dahil edersem beş atıldığı zaman da zar, e, oyuncu o e, gayrimenkulden gelir elde edebilecek. Fakat şunu söylememiz gerekiyor. E, kartlardaki renkleri görmüşsünüzdür. Bazı kartlar kırmızı, bazı kartlar yeşil, bazı kartlar da mavi. E, mavi kartlardan her oyuncu etkilenebiliyor. Örnek veriyorum, eğer zar ile bir atılırsa ve tüm oyuncularda da bir e, kartı buğday tarlası olduğu için her oyuncu üstünde yazan şeyden etkileniyor. Örnek veriyorum, buğday tarlası olan oyuncu bir altın alabilir. Her oyuncu alacak bu altını. Fakat yeşil kart olanlar, yeşil kartta sadece zarı atan oyuncu bu karttan etkilenebiliyor. Örnek veriyorum, pastanesi olan oyuncular sadece zarı atan oyuncu bir altın alabilecek.
Bir de kırmızı olanlar var. Kırmızı olan gayrimenkullerde de e, tam tersine işliyor kural. Örnek veriyorum, elinizde kırmızı bir gayrimenkul var. Rakibiniz o zarı atıyor. Örnek veriyorum, rakibim üç attığı zaman ben kendisinden bir altın alıyorum. Yani e, benim atmama gerek yok. Yeşilin tam tersine rakibim attığı zaman ben bu e, gayrimenkulden altın kazanmış oluyorum. E, peki altınları topluyoruz. E, tur sırasında nasıl ilerleyeceğiz? Zarı attık, e, gayrimenkulü aldık ya da almadık. O sizin kararınız. Arkasından e, eğer yeteri kadar altınınız varsa tur sırası sizde olduğu anda, örnek veriyorum şu an benim dört tane altınım var. Bunları kasaya vererek çılgın projemi gerçekleştirebilirim. İstasyon mesela, tren istasyonu dört altın değerindeydi. Bunu gerçekleştirdim. E, turlar ilerledikçe tabii ki e, arkadaşlarınızla da e, bu altın alışverişi devam edecek. Arkasından gelirleriniz artacak. En son e, alışveriş merkezini, eğlence parkını ve radyo kulesini dördünü birden ilk gerçekleştiren, ilk inşa eden oyuncu oyunu kazanmış oluyor. Biz bu oyunu çok sevdik. Özellikle öğrenmesi kolay ve tekrar oynanabilirliği yüksek bir oyun olması sebebiyle arkadaşlarımızla çok güzel zaman geçirdik. Umarız sizler için de bir fikir vermiştir. Kutu Mania hesabını takip ettiğiniz ve bu video için bize zaman ayırdığınız için çok teşekkür ederiz.